Hazır mıyız gençler? Arkadaşlar, şimdi direksiyon hakimi iyi olan arkadaşlardan ricam olur. Lütfen emniyet kemerinizi takın. Hız tutkunları için geliyor bu grani. Sizlerden rica ediyorum, güvenliği elden bırakmayın, kazaya sebebiyet vermeyelim. Trafik kurallarına da uyalım, uymayanları da uyaralım. Haydi Dengbejo.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Yavaş yavaş abi hayran. Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım. Hazır mıyız gençler? Piyanist bana bırak.
Mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Puh, kara köpek seni. Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak bız yaparak gidiyorlar odamızda.
Puh, kara köpek seni. Dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götür.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan! Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun oynayacağız Ramazan.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Ne çalalım be kızım? Ananın gözünün ışığını...
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Puh, kara köpek seni.
Siktim seni.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Ne çalalım be kızım? Ananın gözünün ışığını s- atını yitirmiş kovboyu. Ne işin var burada? Ananla Türk bakkalına alışverişe gideyim. Amına